Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Antep'ten yine sıcak görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Karavanlar düzülmüş arkadaşlar. Dışarıda kimse yok arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Takipçilerim göndermiş. Ben de sizler için paylaşıyorum. Güzel paylaşımlarımız arda arda gelecek. Herkes karavanda arkadaşlar. Set çalışmaları yapıyorlar içeride arkadaşlar. Muhteşem bir sahne çekileceği söylentileri var arkadaşlar. Umarım güzel bir sahne olur. Bizi mutlu eden bir sahne olur. Seyfer'in özel bir sahneleri fazlasıyla olsa güzel olur. Peki sizler neler bekliyorsunuz? Yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı zaten seve seve okuyup elimden geldiği kadarıyla yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz arda arda gelecek. Birkaç saate güzel spor bilgilerimiz olacak. Magazin haberlerimiz olacak. Bizi takipte kalana zaten tüm gelişmelerden haberdar olabilir. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.